Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte yeni bir proje sayesinde nasıl bedava bir şekilde 50 dolar para kazanabilirsiniz detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bu proje sayesinde sadece Twitter hesaplarını takip ederek puan kazanabilir ve airdrop piyasaya çıktıktan sonra sizler de güzel paralar kazanabilirsiniz. Bu tür airdropları sizler için sık sık bulmaya çalışıyorum. Sizler de kesinlikle bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlerseniz yaptığım şeylerin aynısını yapabilir ve sizler de airdrop'tan faydalanabilirsiniz. Telegram kanalımda da sizler için bayağı bir içerik paylaşıyorum. Bedava airdroplar olsun, para kazanma yolları olsun, bayağı yazılı içerikler de sizler için paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında Telegram grubumun linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle Telegram grubuma katılmayı unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi side quests. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim referans bağlantımla buraya kayıt olmayı unutmayın. Bu tür airdroplar yakın zamanda çıkmıştı ve 300 dolar, 500 dolar, 1000 dolar, 1000 dolara kadar kazanç sağlatmıştı bizlere. Bunun videolarını çekememiştim başka videolar çektiğimden dolayı. Bu tür videoları sizler için daha fazla çekmeye çalışacağım. Çünkü bu projeler piyasaya çıktıktan sonra sizlere 50 dolardan tutun 1000 dolara kadar kazançlar sağlatabiliyor. Ve bunlar yalan değil. İsterseniz Aron platformuna girebilir ve kazananları da görüntüleyebilirsiniz. Zaten ben birçok airdrop'a katılıyorum ve ücretsiz bir şekilde para kazanıyorum. Sizler de kazanabilirsiniz. Yapacağınız şeyler çok basit zaten. Buradan Connect butonuna tıklıyorsunuz ve Twitter hesabınızı buraya bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra uygulamanın ana sayfasını yönlendiriliyoruz. Aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz kadarıyla burada görevlerle karşılaşıyoruz. Öncelikle bir tane MetaMask cüzdan adresinizin olması gerekiyor. Şöyle yeni bir sayfa açıyorum. MetaMask yazıyorum. Yazdıktan sonra aratıp karşıma çıkan X'te tıklıyorum. Web sitesi açıldıktan sonra buradan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra buraya kurabilirsiniz. Daha sonrasında ana sayfanıza bu şekilde tekrardan gelebiliyorsunuz. Ardından burada öncelikle gördüğünüz kadarıyla Link Wallet butonu var. Bu görevi tamamlamanız gerekiyor. Bu görevi tamamlarsanız 2000 puan kazanabiliyorsunuz ve tüm görevleri tamamladığınızda 25.200 puan kazanabilirsiniz. Bu puanlar ne işimize yarayacak? Yakın bir zaman sonra, çünkü buradaki airdrop güzel bir yatırım aldı. Yatırım miktarı aklımda değil. Görmüştüm Twitter'da dolanırken. Güzel bir yatırım aldı. Ben bunu doğruladım. Bayağı bir araştırdım. Yakın bir zaman sonra şu oyun coin'ini piyasaya çıkartacak. Gördüğünüz kadarıyla zaten oyun bizlerden yan görev yapmamızı istiyor. Aşağıda ne diyor? Şöyle Türkçe diline çevirelim. Çevrilecek mi? Ağı güçlendirmek için yan görevi başlatın diyor. Yan görev bölümüne girdiğimizde bu sayfaya yönlendirileceğiz. Şuradaki yan görevlerin puanlarını topladıktan sonra buradaki coin piyasaya çıktığı zaman bizler de güzel paralar kazanmış olacağız. Sizler de bu şekilde bu airdrop sayesinde para kazanmak istiyorsanız kesinlikle açıklamalar kısmındaki linkten birkaç hesabı takip ediyorsunuz. Başka yapmanız gereken bir şey yok zaten. Bir de kullanıcı adınıza şunu yazıyorsunuz. Twitter kullanıcı adınıza. İsterseniz yazmaya da bilirsiniz. Açıklamalar kısmındaki referans kodu ile kesinlikle buraya da katılmayı unutmayın bu arada. Referans kodu ile kayıt olmazsanız herhangi bir ödül kazanamazsınız. Açıklamalar kısmında dediğim gibi linkler bulunuyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.